Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selinay. Bugün sizlere ilk defa bir kutu açılışı yapacağız. çok güzelsin nokta net'ten gerçekten çok güzel bir paket aldım. Ben ufacık bir göz gezdirdim dayanamayıp ama içeriğini tamamen bir de sizinle incelemek istedim. Hemen başlayalım. İlk olarak size çok güzelsin nokta net'ten bahsetmek istiyorum. çok güzelsin nokta net bu şekilde bir internet sitesi. Her ay içeriği farklı olan sadece kadınlara özel kutular hazırlıyorlar. Her ayın konsepti farklı. Bendeki Şubat ayının ve tatlı rüyalar kutusu. Bundan sonraki ay mesela Mart ayı gökkuşağı kutusuymuş. Bu şekilde aylık, altı aylık, üç aylık, yıllık şeklinde siteye abone olabiliyorsunuz. Onlar da her ay belirlenmiş konseptleriyle size ürünler yolluyorlar. Ve şimdi fark ettim, bu kutunun içindeki ürünleri de tek tek alabiliyorsunuz. Buradan çok özür diliyorum, altı aylık yokmuş. E, aylık, üç aylık ve on iki aylık var. Eğer tek bir ay alırsanız otuz dokuz doksan, üç aylık alırsanız otuz beş doksan çarpı üç, on iki aylık alırsanız da yirmi dokuz doksan çarpı on iki şeklinde oluyor. Sitesini zaten inceleyebilirsiniz. Ben artık direkt kutuya geçmek istiyorum. Direkt açıyorum. Bu arada sitenin ismini çok beğendim. Çünkü Instagram'da da paylaştım. Birine çok güzelsin demek veya birinden çok güzelsin lafını duymak inanılmaz motive edici bir şey. Ben bu kutuyu aldığım anda üzerindeki şu çok güzelsin yazısı bile beni inanılmaz mutlu etti. Şu şekilde ilk önce bir tane kupam var. Burada Günaydın Prenses yazıyor. Ve burada da bugün yine çok güzelsin yazıyor. Aslında belki de hepimizin her sabah duymak istediği sözler bunlar. Okumak da gayet güzel olacaktır diye düşünüyorum. Diğeri şöyle kurabiyeler var. E, tatlı rüyalardan önce bir kurabiye yazıyor. Bu tarz kutular aslında e, var ama ben ilk defa bu kadar ince düşünülmüşüne rastladım diyebilirim. Şuradaki yazıları zaten birkaç tane daha göstereceğim. Buradaki yazıları bence e, çok iyi düşünülmüş. Böyle bir tane Benri'nin e, el ve vücut kremi çıkıyor. Hmm, kutuda kokan şey buymuş demek ki, bir koku geliyordu. Böyle şey portakal gibi. Ve beni kutuda belki de en mutlu eden şey bu fosforlu ay ve yıldızlar oldu. Üzerinde bazı yıldızlar evinde hissettirir yazıyor. Ben küçükken bunları deli gibi seviyordum. Sürekli tavanımda, duvarımda, her yerimde bunlardan vardı. Ve bu videoyu çekene kadar bunları duvarıma yapıştırmamak için kendimi zor tuttum. İnanılmaz mutlu oldum. Biter bitmez şu an gidip yapıştıracağım.
Ve çok tatlı bir koyun çıkıyor. Ee, burada da merak ederdik hep, uzansak tutabilir miyiz gece yarısı yıldızları? Hayal ederek sayardık gece uyku öncesi koyunları. Dediğim gibi gerçekten çok ince düşünülmüş. En çok bu yanını beğendim bu kutuların. Çok tatlı, çok severek kullanacağım bir kolye olmuş bu da. Böyle yazılar çıkıyor. Bugün yine çok güzelsin. Ve, e, böyle arkası mıknatıslı çok güzelsin nokta net. İçerisinden böyle iki tane kart çıkıyor. Bunları çerçeveletip ya da direkt bu şekilde duvarınıza asabilirsiniz. <laughs> Şöyle ve böyle. Ve son olarak da Make a Wish yazan bir tane not defteri çıkıyor. Bunu da açmamıştım daha önce. Açayım. Şu deseni, gece görüntüsüne bayıldım. Bu şekilde düz bir defter. Ve bu kadardı. Açıklamalar bölümüne mutlaka sitenin linkini bırakacağım. Oraya girip inceleyebilirsiniz. Umarım siz de sevmişsinizdir. Ee, birine hediye edilebilecek veya, e, kendinize hediye edilebilecek çok güzel kutular. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.